Şimdi bağımlılık deyince hep atlanan bir konu var, sigara. Bağımlılıkta aslında en önemli şey sigaradır, tütün bağımlılığı. Niye önemli? Çünkü insanların çoğu kullanıyor. Şimdi eroin deyince hemen böyle gözümüz açılıyor, kokain deyince gözümüz açılıyor. Ama aslında sigara deyince de gözümüzün çok açılması lazım. Yani böyle şey. Bizim olayı çok ciddiye almamız lazım. Niye? Toplumda bir eroin kullanan, bir kokain kullanan varsa yüz tane, bin tane sigara içen var. Sigaranın ciddi sağlığa zararları var. Yani hem psikiyatrik hem psikiyatri dışı genel vücutla ilgili bunları hepimiz artık ezberledik. Yani özellikle akciğerle ilgili solunum sıkıntıları, astım, koah, akciğer kanseri ve bununla beraber işte damarsal Buerger hastalığı diye bir hastalık var. İnsanların ayakları kesiliyor. Ama buna rağmen ben hani bir hastam vardı, Buerger hastası. Bir ayağı kesilmiş, diğer ayağı, diğer ayağı kesilme riski var, hala sigara içiyor, bırakamıyor. Bu anlamda sigara da diğer maddeler gibi saç telinden ayak tırnağına kadar vücutta her şeyi, her yeri bozabilir. Psikiyatrik olarak da özellikle sigara içenlerde biz kaygı bozukluğu, depresyon sık görüyoruz. Sigara içince hafif rahatlıyor gibi oluyorlar. Bunu geçi, bu geçici aldanmaya aldanıp sanki sigara onları iyileştiriyor gibi hissediyor. Ya da üç beş dakika dikkatli toparlanıyor gibi hissediyor. Bundan dolayı sanki sigara bir dikkat ilacıymış gibi davranıyor. Ya da sigara içince biraz zayıfladığını hissediyor ki öyle bir iki kilo verebilir insanlar. Sigarayı sanki sigarayı bırakınca on kilo yirmi kilo alacak gibi hissediyor. Bunlar yanlış algılardır. Sigara bunların hiçbiri için kullanılmaması gereken bir maddedir. Sigara yeryüzünde en sık kullanılan maddedir. Sigaranın diğer maddelerden ayıran özelliği legal olması, yani illegal değil. Şimdi bir eroin, kokain, esrar illegaldir dünyanın çoğu ülkesinde. Ama sigara dünyanın çoğu ülkesinde legaldir. Yani ulaşımı kolaydır. Ulaşımın kolay olması kullanabilirliğini artırıyor. Kullanım yaşını çok küçük yaşlara indiriyor. Ama bir daha vurguluyorum. Sigara hem psikolojik hem psikiyatrik hem de psikiyatri dışı vücutla ilgili bir sürü hastalığa yol açmakta. Bunların en önemlilerinden biri de maalesef kanserlerdir. Kanserlerin etiyolojisinde önemli bir yer tutmakta sigara. Sigara bırakmada e, ilaç ve ilaç dışı yöntemler bulunmaktadır. E, ilaç dışı yöntemlerde özellikle nikotin replasman tedavileri sık kullanmaktayız. Yani bir insan bir herhangi bir maddeyi, sigarası olsun, sigara dışında olsun, herhangi bir maddeyi bırakırken ona karşı bir yoksunluk yaşar. Yani bir tekrar alma ihtiyacı, almadığı için huzursuz olma e, gibi, e, mutsuz olma, huzursuz olma gibi şikayetler yaşar. Bunu engellemek için de biz Yani alınan maddenin yerini tutan başka maddeleri verip bunun dozunu yavaş yavaş azaltıp kesmek lazım. Bu anlamda en etkili yöntemlerden biri bizim nikotin replasmanı dediğimiz dışarıdan nikotini verme. Bu sigara, şimdi bu nikotin sakız şeklinde olabilir, bant şeklinde olabilir, şeker şeklinde olabilir, tablet şeklinde olabilir. Temel mantık aynıdır. Bir anda değil, yavaş yavaş vücuda e, nikotinden arındırmadır. Diğer bir olay e, yeryüzünde sık kullanılan Amerika İlaç Birliği'nin de onayladığı T M S cihazı gibi cihazımız var. T M S transkraniyal manyetik stimülasyon. Bunun da e, Amerika e, İlaç Birliği, F D A diyoruz. Amerika İlaç Gıda Birliği tarafından onaylı bir ilaç dışı tedavidir. E, ilaç kullanmak istemeyen ve nikotin replasmanından fayda görmeyen hastalarımıza bu tedaviyi de uygulayabiliyoruz. Maalesef piyasada e, daha çok ticari amaçla yapılan, isimlerini zikretmek istemediğim bir takım yöntemler vardır. Yani şu an bilimsel geçerliliği olan yöntemlerden bahsediyoruz ilaç dışı olarak. Dediğim gibi en önemlisi nikotin replasman, sonra da bizim T M S cihazı dediğimiz hemen hemen tüm bağımlılıklarda etkili olan e, madde aşermesini, madde isteğini azaltan e, bir cihazımız. E, dünyada psikiyatristlerin kullandığı bir cihaz mevcuttur. Bunun haricinde iki tane de ilacımız var. Hatta e, Sağlık Bakanlığı sigarayı çok önemsiyor. Biz de bunu destekliyoruz psikiyatristler olarak. E, üç dört yılda bir de bazen bu sigara bırakma ilaçları ve nikotin replasman tedavilerini, nikotin bantlarını falan ücretsiz dağıtıyor ketemler aracılığıyla. E, ama bu dönemsel oluyor, her zaman değil. Şimdi bu ilaçlarda iki tane, bir e, vareniklin bir de bupropion diye iki ilacımız var. Bu da beyinde sigaranın e, sigaraya olan ihtiyacı azaltıyor. Sigara içince alınan hazzı bitiriyor. Kişi sigara içse bile zevk almıyor. Bu da yine aynı şekilde sigara bırakmada etkili, etkin yöntemlerdir ama ilaçtır. Özellikle psikiyatrik geçmişi olan, depresyon, bipolar gibi hastalığı olan kişilerin bu ilaçları psikiyatrist e, izni olmadan kullanması uygun değildir. Bunu da mutlaka bilmemiz gerekiyor. Yani ilaç kısmına geçersek bu ilaç kısmının e, bir psikiyatrist denetiminde e, özellikle de geçmişte psikiyatrik bir rahatsızlık yaşamışsa kullanılması gerekmektedir. Sigarayı bırakmak düşünenlere e, şunu öneriyoruz. Yani hiçbir şey yapmadan da e, sigarayı bırakmak mümkündür. Çünkü sigaranın yoksunluğu insanı öldüren bir yoksunluk değildir. Şimdi bazı maddelerin yoksunluğu öldürebilir. Mesela eroin, alkolü doktor denetimi olmadan, doktor tedavileri olmadan bırakmak yoksunlukta ölüme bile yol açabilmekte. Ama sigara bu anlamda avantajlı bir madde. Benim bu sigarayı bırakmak, hani E, bırakmak isteyenlere önerim, kendileri için özel bir gün seçsinler. Mesela önümüzde bir Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı'ndan sonra içmeyeceğim desinler. Her gün kullandığı sigarayı yüzde on beş oranında, yüzde yirmi oranında azaltsınlar ve bayramın birinci gününden sonra bir daha hiç içmesinler. Ya da evlilik yıl dönümü ya da doğum günü gibi özel bir gün, yakın zamanda olan özel bir gün seçsinler ve bu anlamda o günden sonra bir daha kesinlikle içmemeyi e, hafızalarına kazınsınlar. Zorluk olabilir, bazı sıkıntılar olabilir. O tür, o tür durumlarda da e, bir psikiyatriste başvurup mutlaka destek almalarını öneriyoruz. E, ayrıca e, geçen hafta otuz bir Mayıs Dünya Tütünsüz Günü, sigara içmeme günü olarak her yıl kutlanıyor, değerlendiriliyordu. E, bu anlamda böyle özel günlerde de biz yani sigaranın zararları ve bırakılması gerektiği konusunda farkındalık oluşturmak istiyoruz.